Merhaba. Konik kesitlerinde artık sonuncu koniğimiz hiperboldeyiz. Bu e, hiperbolün aslında tanımı basit çünkü e, elipsten bizim aşina olduğumuz bir tanımın e, diğer türlü düşüncesi aslında hiperbol. Yani elipsi tanımlarken odakları olan uzaklıkların toplamını düşünmüştük. Şimdi hiperbolde de farkını düşüneceğiz. İşte burada bakın tanımı var. Düzlemde sabitlenmiş F bir ve F iki noktalarına olan uzaklıklar farkı elipste toplamıydı. Burada farkı sabit olan noktaların kümesidir. Ee, burada F bir ve F iki noktaları odak noktalarıdır tabii ki. Bizim burada aldığımız bütün bu koniklerde olduğu gibi. Şimdi bir görelim. Şurada bakalım bu şekilde alalım. İki tane odak noktası. O zaman şöyle alacağım. Diyelim ki şurası bizim F bir olsun. Şöyle şurada. Ve burada da aynı uzaklık alacağım. Burası da F iki olsun. Şimdi ne yapacağız? Burada e, bizim bu e, hiperbol dediğimiz şekli görmek için e, burada yine uzaklıklar alacağız tabii ki. Mesela e, şurada bir tane uzaklık alayım ben. Diyelim ki buradan şöyle aldım. Yani bu F bir noktasına ve F iki noktasına olan uzaklıklarının farkı aynı olacak. Yani bu işte D bir ve D iki ise burada bunların uzaklık farkı birbiriyle aynı olacak. Başka bir tane daha nokta alsam burada yine bunların uzaklık farkı aynı olacak. Bunlara da işte D bir üssü eksi D iki üssü diyeceğiz. Yani birisi D bir üssü, diğeri D iki üssü. Ondan sonra başka alalım. Şurada bir tane alsam bu şekilde olacak yine bunların uzaklık farkı. Burada başka bir tane, başka bir tane böyle aldığımda bu uzaklık farklarının sabit kalabilmesi için buradan ben tabii ki bu noktaları gelişigüzel seçmiyorum. Ee, bunları ölçerek yani D bir eksi D iki işte eşittir D bir üssü eksi D iki üssü eşittir D bir iki üssü eksi D iki iki üssü gibisinden bir sürü nokta alsam bunların da hep bu farkları birbirleriyle aynı olsa işte o zaman bizim şeklimiz bakın tam şöyle sağa doğru bakan bir parabol olur. Ama tabii ki bu e, işin aynısını, yani buradaki bu uzaklıklar farkları aynı kalacak olan şeklin e, benzerini diğer tarafta da yapabiliriz. Yani burada da aynı şekilde ben şeyler alabilirim. Onları da farklı bir renkle yapalım.
Yani burada, burada bu şekilde yine bu sefer sola doğru bakan bir parabol şeklini alacak. Aynı şekilde buradaki bu uzaklıklar, işte buraya doğru aldım bu uzaklığı. Yine tabii ki bunların arasındaki farkın da bizim bu işte D bir eksi D iki, D bir üssü eksi D iki üssü arasındaki farkla aynı olmaları lazım. Aynı şekilde işte burada bakın aldım diyelim ki bu fark yine aynı kalacak. O zaman yine buradaki bu uzaklıklarla bunları böyle e, tabii ne kadar çok çizersem burası o kadar kalabalık olacak. Onu da istemiyorum. Bunları yine böyle çizersem burada bana bu sefer de sola doğru bakan bir parabol şekli olacak. Yani e, o zaman tek bir hamlede bu aradaki uzaklıkların farkı sabit olsun dediğimizde böyle iki tane sırt sırta vermiş e, parabol şekli oluşuyor. İşte biz bu şekle, bu her ikisine birden böyle hiperbol adını veriyoruz. Şurada bir daha temiz bir şekilde çizeceğim bunları. Şöyle diyelim ki odağımız var, F iki odağı. Şurada da F bir odağımız olsun. O zaman bizim bu hiperbollerimiz nasıl olacak? İşte bir tanesi böyle sağa doğru bakıyor. Diğeri de yine aynı uzaklıklar tam birbirleriyle simetrik olacak şekilde böyle sola doğru bakıyor. Bunlar tabii böyle parabol oldukları için buralarda istersek doğrultmanlarını da çizebiliriz. Diyelim ki böyle iki tane de bizim doğrultmanımız var her ikisi için de. İşte bizim bu hiperboller böyle görünecek. Peki şimdi bu hiperbollerin denklemi için ne yapacağız? Onu da hemen yapalım. Diyelim ki işte burada hiperbollerin üzerinde bir tanesinde bir P X Y noktası aldık diyelim ki. Artık bu konuda daha tecrübeliyiz diğer konik kesitlerden. E, bu şekilde ne yapacağız? İşte bu F birden buraya kadar bir uzaklık alacağım. F ikiye de uzaklık alacağım. İşte diyelim ki bu bizim D bir uzaklığı, bu bizim D iki uzaklığı. Ne biliyoruz? İşte buradaki bu D bir eksi D iki uzaklığı bizim sabit olacak. O zaman e, ne olacak? Şimdi bu D bir uzaklığını ve D iki uzaklığını yazalım. Tabii bu F bir noktası diyelim ki bizim eksi e, C ve sıfır noktası. F iki noktası da C ile sıfır noktası. Biz e, şimdi yine iki nokta arasındaki uzaklık e, formülünü kullanarak burada denklemimizi yazmaya başlayalım. Kök içerisinde burası x eksi eksi c bunun karesi artı y eksi sıfırın karesi bunun karekökü.
Eksi kök içerisinde x eksi c'nin karesi artı y eksi sıfırın karesi, bunun karekökü e, mutlak değer içerisinde. Diyelim ki bu işte şurası D bir, burası D iki. O zaman D bir eksi D iki sabit olacağı için buna da yine böyle kolaylık olsun diye iki a diyelim. Buradaki tabii ki a'mız bizim reel sayı, yani burası sabit. Ee, artık burada işleme boğulmak istemiyorum. Elipste de uzun uzun yaptığımız gibi yaparsak buradan işte, işte temel olarak çıkacak şeylerden bir tanesi c kare eksi a kare x kare eksi a kare y kare eşittir a kare c kare eksi a kare olacak ki buna diyelim ki yıldız adını vereyim. Daha sonra kullanacağımız bir işlem. O zaman burada şimdi bakın yine bizim üçgen oluşuyor. P F bir F iki üçgeni. O zaman bu P F bir F iki üçgeninden ne çıkacak? İşte P F bir uzunluğu eksi P F iki uzunluğu bizim küçük olacak iki C'den. Yani burası D bir, burası D iki, burası da bizim o zaman ne? iki A. Yani ne geldi bize? Ee, buradan işte iki A küçük iki C ise buradan A küçük C geldi. O zaman da A kare bizim küçük C kare olacak tabii ki. Ve buradan ne çıkacak bu sefer? E, hep işte e, A kare eksi C kare formu çıkıyordu. Şimdi ne çıktı bakın? C kare eksi A kare çıktı e, büyük sıfır olarak. Biz buna B kare diyelim. E, hemen şunu söyleyebiliriz. İşte neydi? Elipste, şunu yazalım böyle. Elipste ne vardı? E, B kare eşittir A kare eksi C kareydi. Şimdi hiperbolde bizim burada değişik oldu bu sefer. B kare eşittir C kare eksi A kare oldu. Şimdi burada bu yukarıda bu yıldızla gösterdiğimiz işlemi sadeleştirirsek, onu da söyleyelim. Burada işte yıldız işlemini sadeleştirirsek, o zaman ne elde edeceğiz? Ee, x kare, bakın arada eksi olduğu için bu c kare eksi a kareye de b kare dediğimiz için artık bunu da hemen sadeleşmiş halini yazacağım buraya. X kare bölü a kare eksi y kare bölü b kare eşittir bir çıkacak. İşte bu bizim hiperbol denklemimiz. Peki bu denklem bize ne söyler? Buraya baktığımızda işte eğer x yerine sıfır verirsem buradan ne çıkıyor? Eksi y kare eşittir b kare çıkıyor. Ama burada bakın b kare negatif olamaz. Halbuki b kare eşittir eksi y kare var. O zaman burada bir çelişkili bir şey çıkıyor. Demek ki bizim y eksenini hiperbol kesmeyecek.
Yani hiperbol e, x ekseni üzerinde oluşmuş olacak. Ve e, şimdi bunu görmek için y eşittir sıfır verirsek o zaman ne olacak? X kare eşittir a kare olacak. Yani x eşittir artı eksi a olacak. İşte bu bizim e, ne oldu? X ekseninde hiperbolün parçalarının e, tepe noktaları. O zaman bir özetleyeyim ben şurada durumu. Tam bu formülleri e, özetlersek diyelim. Eğer formülümüz şu şekilde ise x kare bölü a kare eksi y kare bölü b kare eşittir bir. O zaman bu bunun anlamı bizim e, hiperbol x ekseninde. Yani nasıl bir şey olacak? Şöyle bir kabaca çizersek hiperbolü. Bizim burada tepe noktası A. Şöyle bakıyor. Burada da eksi A. Yani şurası eksi A, burası artı A olacak şekilde. Yok eğer şöyleyse y kare bölü a kare eksi x kare bölü b kare eşittir bir ise o zaman hiperbol y ekseninde. Yani çizersem bu sefer şöyle olacak. Yine tabii ki burası artı a, burası eksi a olacak. O zaman bakın e, e, burada önemli şeylerden bir tanesi e, hiperbol denklemi diyorsanız elipsten farklı olarak arada eksi var. Eğer arada eksi varsa bu hiperbol, arada artı varsa böyle x kareli y kareli varsa o elips. Yani bunların denklemlerini ayrımsamak kolay ve bu a dediğimiz şey bakın hep pozitif e, kısmın altında. Burada işte e, pozitif olan y kare, e, o zaman onun altında a kare. İlkinde de pozitif olan x kare, onun altında a kare. O zaman hemen bunu da bir not düşelim. Şöyle ve bu şekilde hemen şöyle dersem. E, a kare hep pozitif kısmın altında. Ayrıca bu e, hiperbolde asimptotlarımız var. Bunu bulmanın pratik bir yolu şu. Şimdi diyelim ki bizim bu x kare bölü a kare eksi y kare bölü b kare eşittir bir gibi bir hiperbol denklemimiz var. Buradan şöyle düşünüyoruz. X kare bölü a kare eksi y kare bölü b kare eşittir sıfır.
Bu olsun diyelim ki. Ve buradan ne olacak şimdi? Tabii ki iki kare farkı olarak düşünürsem x bölü a eksi y bölü b ve x bölü a artı y bölü b olacak, eşittir sıfır. Şimdi buradan eğer işlemi yaparsak ne çıkacak? X bölü a eksi y bölü b eşittir sıfır. Buradan ne olur? İşte y eşittir b bölü a x çıkar. Diğeri de x bölü a artı y bölü b eşittir sıfır. Buradan da y eşittir eksi b bölü a x çıkar. İşte bunlar bizim asimptotlarımız. Peki nasıl görünür bunlar? Şimdi diyelim ki böyle bizim hiperbol şöyle olsun. Şu şekilde. O zaman asimptot dediğimiz, şöyle kırmızıyla çizeyim. Şu şekilde geçiyorsa bu bizim b bölü ax, diğeri de bunun negatif olanı eksi b bölü ax. Yani bu y eşittir b bölü ax, bu da y eşittir eksi b bölü ax. Asimptotlarımızın da formülleri hiperbol için. Şimdi diyeceksiniz ki ya hiperbollerin tepe noktaları değişirse, yani x ekseninde değil de y ekseni üzerinde olursa, o zaman formülümüz nasıl değişiyordu? Y kare bölü a kare eksi x kare bölü b kare eşittir bir. Buradan ne oluyordu? İşte e, diyelim ki e, bu, hadi yine yapayım bunu. X eşittir sıfır verirsem y kare eşittir a kare. Bakın burada sorun yok. Yani buradan e, y eşittir artı eksi a olur. Hemen y eksenini kestiği yerleri bulabiliriz. Y'ye sıfır verirsem ama o zaman ne olacak? X kare eşittir eksi b kare olacak. Bu olmaz. Negatif olmaz bizim buradaki x kare. O zaman x eksenini kesmez. Peki asimptotlara bakalım. Asimptotlar ne olacak? Şimdi yine y kare bölü a kare eksi x kare bölü b kare eşittir sıfır dersek buradan y bölü a eksi x bölü b ve e, y bölü a artı x bölü b çıkar, eşittir sıfır ve buradan da y bölü a eksi x bölü b eşit sıfır. O da y'sini çekersen bu sefer a bölü b x çıkıyor. Ve e, diğeri de y bölü a artı x bölü b eşittir sıfırsa bu sefer de eksi a bölü b x çıkıyor. İşte asimptotlarımız da bu sefer böyle çıktı. Neydi bizim e, hiperbolümüz? Şöyle, şöyle yukarıya ve burada böyle aşağıya gidiyor. Ee, bizim hiperbolümüz. E, asimptotları da bir çizelim. Şu şekilde yine Buradan geçiyor. Bir tanesi bu tabii ki y eşittir a bölü bx. Diğeri de buradan geçiyor. Bu da y eşittir eksi a bölü bx. Hiperbolün dış merkezliliğinden, yani eksentrisinden de bahsedebiliriz. Yani hiperbolün bizim yine bu bombesi değişebilir. O zaman e, elipste olduğu gibi bizim e dediğimiz şey c bölü a. Yine aynı formül. Ama bu kez dikkat edin. C kare eşittir a kare eksi b kare. Yani bu sefer c a'dan büyük. Daha önce elipste küçüktü. Ee, o zaman ne diyeceğiz? Biz burada şimdi hiperbolde, bu durumda hiperbolde bizim e büyük bir beklentimiz var. Ama elipste neydi? Bizim e sıfır ile bir arasındaydı. Şimdi bu durumları bir çizeyim. Şöyle iki tane değişik hiperbol çizeceğim. Bir tanesi böyle iyice kolları birbirlerine yakın. Diğerinin de böyle kolları birbirlerinden açık olacak. Şu şekilde çizebiliriz onları da. O zaman şimdi dedik ya E birden büyük olacak. E, bu şekilde kollar darsa bizim bu E bire yakın demektir. Yok böyle kollar birbirlerinden çok açıksa o zaman bu E bizim birden e, çok daha büyük demektir. Yani bu ifade anlamı o. Birden e, çok büyük. Evet, örneğimiz dört x kare eksi y kare eksi sekiz x eksi dört y eksi dört eşittir sıfır hangi şekli temsil eder bizim için? Tabii ki bunu öncelikle bir düzenlememiz gerekiyor. Yani nasıl yazacağım? İşte dört x kare eksi sekiz x, bu x'leri yan yana, eksi y kare eksi dört y eksi dört eşittir sıfır. Burada dört parantezini alacağım çünkü tam kareye tamamlayacağım. Eksi burada da parantezini alacağım. Y kare artı dört y eksi dört eşittir sıfır. Şimdi burada tam kare işlemini yaparsam x kare eksi iki x artı bir eksi bir eksi y kare artı dört y artı dört eksi dört. Burada bir de eksi dördümüz var, eşittir sıfır. Ee, o zaman ne olur bu? dört x eksi birin karesi eksi bir eksi burası da y artı ikinin karesi eksi dört eksi dört eşittir sıfır. Şimdi içeriye dağıtırsam dört x eksi birin karesi eksi dört eksi y artı ikinin karesi artı dört eksi dört eşittir sıfır. Bu eksi dört artı dört gitti zaten. Sonra Burada düzenleme yaparsam ne olacak şimdi bu? dört x eksi birin karesi bölü dört eksi burası da y artı ikinin karesi bölü dört eşittir dört bölü dört. Ve şimdi e, ne geldi bize? Bakın x eksi birin karesi eksi y artı ikinin karesi bölü dört eşittir bir geldi. Denklemimiz bu. Arada eksi olduğuna göre bu hiperbol. Ve tabii daha önce görmedik, hepsi merkezliydi ama nasıl bir hiperbol bizimki? Burada e, x ekseninde bir birim sağa kaymış. Şurası ne gösteriyor? Y ekseninde e, iki birim aşağıya kaymış. Şimdi şurada bir çizelim bunları. Denklem farklı olsaydı onu çizeceğim. Yani e, denklem şöyle olsaydı x kare eksi y kare bölü dört eşittir bir olsaydı, yani tam böyle bizim merkezcil olsaydı ne olacaktı? Ee, şurada bir ve eksi bir noktaları tepe noktası olacaktı ve böyle geçecekti bizim hiperbolümüz. Ama şimdi e, ne oluyor? X ekseninde bir birim sağa, y ekseninde iki birim aşağıya kayacak. O zaman biz bu işlemi yaparsak e, ne olacak? Şimdi bu bir birim böyle sağa doğru gelecek. Böyle iki birim de aşağıya doğru gelecek dersek eğer, o zaman ne olması lazım? Şöyle bizim bir tanesi bu şekilde gelecek. Bu sağ taraftaki. Diğerini de böyle getirirsek bir birim sağa ve iki birim aşağıya, onun da artık yeni tepe noktası burası olmuş olacak. O da buraya gelecek. Yani bu şekilde her ikisini de bir birim sağa ve iki birim aşağıya kaydırmış oluyoruz çizebilmek için. O zaman şöyle asimptotları da şurada bir yapalım. Ne yapacağım? Bu x eksi birin karesi eksi y artı ikinin karesi bölü dördü sıfıra eşitlersem eğer, iki kare farkı olarak düşünürsem x eksi bir eksi y artı iki bölü iki ve bunun artılısı. X eksi bir artı y artı iki bölü iki çarpılıyor ve eşittir sıfır. O zaman oradan ne gelir? Hemen hesaplarsam buradan e, ilkinden e, x eksi bir eşittir y artı iki bölü iki ve oradan da bizim y eşittir iki x eksi dört.
Diğeri de x eksi bir eşittir eksi y artı iki bölü iki. Buradan ne olacak? İşte iki ile çarparsam iki x eksi iki eşittir. Bu eksiyi dağıtmayı unutmayalım. Eksi y eksi iki. Yani buradan y eşittir. E, bu tarafa eksi iki x olarak atarsak sadece y eşittir eksi iki x gelecek. Şimdi bunları yukarıda çizersem birisi y eşittir eksi iki x, diğeri y eşittir iki x eksi dört. Bir tanesi bakın şöyle gerçekten de eksili olan tam orijinden geçecek. Şöyle asimtot yapmak için. Diğeri neydi? Diğeri de iki x, e, şöyle şuraya yazarsam asimtot e, y eşittir iki x eksi dörttü. O zaman e, ne yapması lazım bunun? Y eşittir eksi dört gibi bir yerden geçmesi lazım. Yani şurası diyelim ki y eşittir eksi dört. Buradan geçecek ve şöyle gerçekten de şöyle e, x'i de ikide kesecek. Bu da diğer asimtot. Yani bu y eşittir iki x eksi dört asimtotu. Diğeri de y eşittir eksi iki x asimtotu. Ve işte alıştırmalarımız bir, iki, üç, dört ve bunlar da sonuçları. İyi günler.